Kendi adıma hem de takımım adına bugün e, burada bana göre e, belki dünyanın e, milli takımlar dışındaki organizasyonlar dışında en önemli iki büyük turnuvasından bir tanesinde e, yarı final, yarın başlayacak olan seride yarı finalde olmanın hem gururunu hem onurunu hem de aynı zamanda bütün grubumla beraber heyecanını taşıyorum şu anda. Bizim tarihimizde ilk defa yakın tarihim, yani modern ara demek lazım buna aslında, futbolun modern zamanlarında ilk defa olduğumuz bugün, oynayacağımız bugün, tadacağımız bugün çok fazlasıyla yaşamış bir takımla oynayacağız. E, kulübümüzden bu konularda çok daha tecrübeli, büyük başarılara sahip e, ve son dönemlerde de, son birkaç senedir de e, büyük bir çıkışın içinde olan bir kulüple oynayacağız. E, saygı, saygıdeğer bir kulüp. Saygıya değer, her kulüpte olduğu gibi saygıya değer bir kulüp. E, bu anlamda da tabii son derece gururluyuz, onurluyuz. Benfica gibi bir gerçekten üst düzey, dünya futbolunda, Avrupa futbolunda üst düzey takımlardan biriyle oynayacağımız için. İkincisi, hemen maçın dışıyla ilgili bir yorum yapmak gerekiyor. Ee, sanki en azından aldığım hava böyle koku şunu gösteriyor. Sanki Benfica bunu ilk, bu maçı, yarı final maçını ilk defa oynuyormuş gibi heyecanlı. Ama biz Fenerbahçeliler maalesef e, sanki sıradan her sene yarı finallerde, finallerde oynuyormuşuz gibi e, sıradan görüyoruz gibi gözüküyor. Bir Gençler Birliği maçının özellikle skoru sanki bugünkü maça biraz fazla, yarınki maça biraz fazlasıyla etki etmiş gibi gözüküyor. Yaklaşık altmış yıldır Avrupa Kupalarında iki Türk takımı bu seviyeye geldi. Bir tanesi şampiyon oldu iki bin yılında. Bir de çok şükür ki e, takımla beraber bugün burada e, Fenerbahçe temsilen e, ben oturuyorum. O nedenle özellikle bütün taraftarlardan, sahaya gelecek taraftarlardan kesinlikle ve öncelikli olarak isteğimiz, ricamız takımım adına, kulübüm adına da aynı zamanda maçın her şeye açık olduğunu, çok güçlü, değerli, saygıdeğer bir takımla oynayacağımızı bilmek, bulunduğumuz yeri görmek, bilmek, bulunduğumuz yerin kıymetini bilmek, buna uygun davranışta takımı iterken, takımı desteklerken ve o havayı, ambiyans yaratırken aslında bu havayı yaratabilmelerini e, istemek, beklemek, rica etmek durumundayız. Biraz evvel söylediğim o koku, aldığım kokuyla kastettiğim aslında bu.
Yarın e, güçlü bir takımla oynarken yanımızdaki ve ilk maçtaki kendi sahamızda oynamanın avantajıyla en büyük güç bizim sahada son ana kadar, maçın son anına kadar, son düdük çalana kadar, son haftalarda özellikle sezonun ikinci bölümünde fazlasıyla gösterdiğimiz gibi yine maçı kendi lehimize çevirmek için yüksek ve sonsuz bir çaba göstereceğimiz ve gayret göstereceğimiz, bu konuda hiçbir kuşkum yok. Çok büyük aksilikler olmadığı sürece. Ancak aynı e, desteği e, taraftarlarımızdan da beklediğimi bugün buradan söylemek zorundayım. Sportif değerler olarak bakılırsa e, kesinlikle öyle olduğu e, tartışmasız bir gerçek. Tabii ki önem çok soyut, soyut bir kavram. E, neye göre ve nasıl, ne durumda, ne zaman, bunlar başka parametreler de oluşturabiliyor, kriterler oluşturabiliyor ama sportif anlamda e, evet. Çünkü şöyle bir e, yani elli küsur yıllık, altmış yıla yaklaşan e, Türkiye liglerine bakıldığı zaman Fenerbahçe zaten on sekiz sefer şampiyon olmuş. Bundan sonraki elli yıl içinde de bir aksilik olmazsa yine bugünkü verilere bakarsak en az bir on sekiz ila yirmi yirmi iki arasında en az şampiyon olacaktır. Yerel bazda bunları zaten gören, yakalayan bir kulüp. Ancak bütün yatırımlarının karşılığı aslında bugün ve bununla beraber bunu da Şampiyonlar Ligi'nde eklemek gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'nde de bu seviyeleri görmek, bu seviyeleri yakalamaktı. Bugün bunu gördük. Çok mutluyuz. Biraz evvel sözlerimin içinde vardı bu. Tarihi anlamda da çok büyük önem arz ediyor bu maç. Tarihimiz açısından çok önemli bir dönemeç gibi gözüküyor.
Bazı gazetelerde bugün e, Aykut Kocaman olarak yalnız bırakıldığım şeklinde haberler var. E, Bununla ilgili de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Hemen e, işin yerel tarafından başlayayım. E, böyle bir e, demecim, konuşmam hiçbir şekilde olmadı. Zaten siteden de, sitemizden, resmi sitemizden de bunun e, yayınladık. Bunu hemen kapatmak istiyorum çünkü böyle bir şey olmadı. E, böyle bir şey yok. Onu e, kapatalım.
Haber cümlelerinde, yorumlarda hep şu kalıp kullanılır. X takımın tarihi maçı.
sekize kaldık. sekize kaldıktan sonra e, yine şunu en azından şu mealde şunu e, cümleler etmiştim. sekize kalan her takım artık kupanın üç aşağı beş yukarı favorileri arasında gösterilebilir. Çünkü sekize kalmak gerçekten kolay bir iş değil. Bunu şimdi buraya taşımak istiyorum. Ee, Dörde kaldıktan sonra artık çok küçük takımlar arasında farklar oluyor. Çünkü dörde kalmak başlı başına bir güç gösterisidir zaten. Çok küçük farklar alıyor. Bu küçük farkları, küçük maçın bütününü de etkileyebilecek küçük farklara hakim olan takımlar biraz daha avantaj sağlayacak. Bunlar hakkında da fazlasıyla kafa yoran hem teknik heyet hem de oyuncu grubumuz var. İsteyen de oyuncu grubumuz var. Ama bunlar ne kadar yetecek? Mutlaka karşı tarafta da var. Bunlar ne kadar yetecek? Maçın içindeki senaryoda bunlar ne kadar yer bulacak? Bunlar yarın ve bir hafta sonra oynayacağımız rövanş karşılaşmasında hayata geçecek. Ee, doğrusunu söylemek gerekirse, ben bir hissiyatımı söyleyeyim daha doğrusu. Doğrusunu söylemek gerekirse demeyeyim. Ben sanki bu turu galibinin kupaya biraz daha yakın olacağı konusunu düşünüyorum. Evet, bu konudaki e, düşüncemi de çok samimiyetle söylemekte fayda var. Bence e, bir yüzde vermek gerekirse sanki yüzde elli bir tarafında Benfica gibi duruyor turun. E, tecrübesiyle, e, son dönemlerdeki özellikle büyük çıkışıyla, e, Avrupa Kupalarındaki son dönemlerde yine arka arkaya çeyrek final ve yarı finallerdeki e, duruşuyla e, yüzde elli bir demek gerekirse bir adım önde olan e, tur öncesinde sanki Benfica gibi duruyor. E, Benfica'yı bir adım öne geçiren e, nedenlerin başında tecrübeyi getirdim. Bununla beraber özellikle e, bugünün futbolunda, modern futboldaki beraber oynama e, yetisine biraz daha bizden bir adım daha önde bir takım olarak gözüküyor. Ancak bununla beraber bizim de kendimize ait bir takım silahlarımız var. Sözlerimin içinde biraz önce vardı, biraz evvelki soruda vardı. Bunları her iki maç sonunda hayata geçirme konusunda yüksek iradeye sahip olan takım, e, kağıt üzerindeki bir adım ötede olmanın, önde olmanın daha da ötesine geçecek gibi e, düşünüyorum. Tura giderkenki avantajlar ne? En önemli, en önemli ve en büyük avantaj mümkün olduğu kadar tabii gol yememek. Eğer imkan dahilinde değilse ki top gerçekten yuvarlak bir nesne ve ne olacağı belli olmayan, pek çok bilinmeyenin içinde bulunduğu bir oyun futbolda. Bilinmeyen faktörün içinde bulunduğu bir oyun futbolda. Böyle bir oyunda da mümkün olduğu kadar en az pozisyon ve en az gol şansını yaratarak en az golü de yiyerek e, ikinci maça gidebilmek. Bu anlamda lafı getireceğim yer, sözü getireceğim yer tamamen şurası. Buradaki en önemli şey e, maçı mutlak ve mutlak gol yeme, e, yemeden bitirmeye çalışmak. Bunun için gerekirse topun arkasında hep beraber, gerekirse zaman zaman kendi kalemizin önünde, gerekirse ikinci bölgede, gerekirse de zaman zaman rakip kalede büyük bir baskıyla oynamamız gerekiyor. Bütün bunları çok dengeli bir şekilde yapmamız gerekiyor ama bunları yaparken de özellikle taraftarın da bu maçın tur maçı olduğuna, gol yememenin bu anlamdaki en önemli kalite olduğuna e, bizim kadar inanması e, ve bu inancını da sahada özellikle e, o elektrikle, pozitif elektrikle göstermesi gerekiyor. Ben oradan başlayayım. Caner dışında e, herhangi bir eksiğimiz gözükmüyor. Evet, teşekkür ederim. İyi akşamlar.